Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar bu videomuzda PUBG Mobile oynarken nasıl kasmalarınızı ve donmalarınızı önleyebilirsiniz bunu göstereceğim. Emin olun göstereceğim taktikler sayesinde cihazınızda gram donma ve kasma kalmayacaktır. Yeni güncellemeden sonra neredeyse bütün oyuncuların cihazları donma ve kasmalar yüzünden patlama derecesine geldi. İşte bu videomuzda 10 alet donma ve kasmalardan tamamen kurtulacaksınız. Dostlar bu arada benim böyle videolarını çekmememin sebebi destek verdiğinizi görmemdir. Destek verdiğinizi gördüğüm zaman gerçekten çok mutlu oluyorum ve bu işe daha da çok hevesleniyorum. Şimdi lütfen videomuza geçmeden önce destek amaçlı aşağıdaki like tuşuna basıp kanala abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Like atan kardeşlerim adamın dibisiniz. Her neyse dostlar, hadi şimdi hep birlikte videomuza geçelim. Dostlarım şimdi ilk önce bu videonun açıklama kısmına tıklıyorsunuz. Şu an bu videoyu izliyorsunuz ya. Bu videonun açıklamasına tıklıyorsunuz. Açıklama kısmına. Ve sizleri direkt böyle bir tane dosya linki karşılayacaktır. iLink NevFPS. Açıklama kısmındaki linke tıklıyorsunuz arkadaşlar. Söylediğim gibi dosya linki açıklama kısmındadır. Açıklama kısmında linke tıkladıktan sonra bizleri buraya atacaktır. Bizleri buraya attıktan hemen sonra burada 5 saniye bekliyorsunuz. Sonra linki de basıp geri şuna basıyorsunuz. Hızlı bir şekilde. Linki de bas, geri şuna bas. Tekrardan linki de basıyorsunuz ve bizleri direkt mediafire.com sitesine atacaktır. Buradan arkadaşlar zaten indirilecektir. Bakın indirildi. Pardon, dosyamız. Dosyamızı indirdikten hemen sonra arkadaşlar ZArchiver uygulamasını açıyorsunuz. ZArchiver uygulamasını açtıktan hemen sonra arkadaşlar buradan dosyalarına tıklıyorsunuz. Direkt indirdiğimiz dosya karşımıza çıkacaktır. En aşağıda yeni 60 FPS kasmama. İndirdiğimiz dosyamıza tıklıyorsunuz. Buraya çıkarta basıyorsunuz. Sonra direkt yukarıdan 60 FPS kasmama klasörümüz çıktı. Çıkan klasörü tıklıyorsunuz. İçinde Active Save dosyası var. Active Save'ı arkadaşlar nasıl kopyalayacaksınız? Eliniz üstünde basılı tutup kopyala diyorsunuz. Yukarıdan 60 FPS kasmamaya tıklıyorsunuz ve cihaz datası diyorsunuz. Android data en aşağı gelip burada com.tencent.ig'yi buluyorsunuz. Bakın burada. Tıklıyorsunuz. Sonra files var. Files tıklıyorsunuz. UE4 Game var en aşağıda. Tıklıyorsunuz. Shadow Track Extra, Shadow Track Extra, Save'de tıklıyorsunuz. Buradan Save Games'i buluyorsunuz arkadaşlar. Save Games. Aşağı geliyorsunuz. Bakın burada. Save Games'e tıklıyorsunuz arkadaşlar ve en aşağı gelip aşağıdaki yapıştır tuşuna basıyorsunuz. Yapıştır basıyorsunuz. Tüm dosyaları uygulayıp değiştire basıyorsunuz. Değiştire bastıktan sonra gidip kendi oyunuzu keyfini çıkarabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.